Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Sonoyuncu Bedwars'tayız. Solodayız. Oyunumuz başlasa oynasak ya. Arkadaşlar son günlerde pek video atamadım. Çünkü deneme dersler falan vardı. Bir sürü iş çıktı. Ama artık devamlı atmaya çalışacağım. Şimdi hemen kasalım bir altınımızı. Chatte bir şeyler dönüyor ya değilse. As diyelim. Başlayalım kardeşimize. Yükseklik yeter. Day day day. Gel la. Bak son anda düşme ağlarım valla. Şuraya gider miyim? Giderim. Giderim her türlü. Alır mıyım bunu? Alamam. Sana ne yapacağız? Sana bir taktik uygulayacağım. Sen şimdi nane yedin. Lan mouse dönmüyor. Mouse dönmedi. Gel lan. Heh tamam. Bu kadar ya. Adam da kasmış lan. Şunu hemen zırh çekelim. Mor. Mor 60 yoluna. Turkuaz. Yapma turkuaz. Turkuaz alır bunu. Abi hayır. O tim oldu. Tim. Tim ama tim. Tim mi lan? Aa, tamam tim değil. Lan düştüm. Oğlum bunlar tim gibi, bu ne ya? Nasıl oynuyor oğlum bunlar? Şuradan şöyle. Ah be. Bana geliyor olabilirler. Neredeyim lan? Şuradayım. Yeşil araştıracağım ya. Şunları çek.
30k puan kasacağım. Tatil günleri. Her gün Bedwars ya da Titanium. Bu arada arkadaşlar, yakında Titanium videoları gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri görmek için bildirimleri açın. Şimdi gel bakalım sen. Kırmızı geliyor bana. Ben yer miyim o numaraları? Yer miyim kardeş? Oğlum ben o numaraları yer miyim lan? <gasps> Allah, unuttum. Turkuaz geldi. Elmas mı lan bu? Oha oha. Alırım. Tamam, bu gitti. Allah. Adam elmas çekmiş yahu. Bir tek yatağı kırılmış benim bu arada. Ben gidelim, kaçalım buradan ya. Yeşile gideceğim. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Selam veriyor. Nasılsın pembe diyor. Gel lan. Allah belanı vermesin. Atla. Atla da bir vurayım kafanı. Tamam gitti. Alırım ben bunu. Ya. Alınmayacak gibi değil ki. Gel lan. Gel lan. Tamam. Gel. Gel babana. Gel gel. Abi lan bu. Ha, çıktı. Tamam, kendisi bilir. Hemen şöyle alalım. Arkamdan gelen var mı? Yok. Mid'de de birisi yok. Mavi yok. Kırmızı. Tam kırmızı. Başlıyor şimdi. Ne alayım? Şu kılıç alam. Şunu alam. Şunu alam. Şunu da at. Turkuaz. Turkuaz. Bir dakika lan. Buna ateş topu atabilir miyim?
Tim diyor lan bu. Tim diyor. Tim diyor bu. Bir dakika lan. Tim mi olacak lan? Merak ettim bir dakika. Tim olacaksa onu öldüreceğim. Tim olsaydı onu öldürecektim. Dırırı, dırırı. Lan burası turkuaz mı? Mavi. Ben de diyorum lan burası turkuaz mı ya? Ben şu kırmızıya girişelim baba. Yalnız kırmızı mavi tam uyuşmuş ha. Nerede oğlum bu kırmızı? Kırmızıyı aldık. Şimdi kardeş. Acılarım. Gel lan. Nerede la bu? Aa şurada gördüm. E sen şimdi nane yemedin mi? E sen şimdi nane yemedin mi? E sen şimdi nane yemedin mi? E sen şimdi nane... E sen şimdi nane yemedin mi? Gel la. Gel la sen. Of hadi. Alırım. Ay aldım be. Ay aldım be. O nasıl ses lan? Ay aldım be. Bu ne oğlum, bunlar tim? Aha. Yakaladım sizi. Hainler, tim bunlar. Kırmızı. Gel lan gel. Öyle girilmez be kanka. Yazalım şunlara. Helal lan kırmızı. Oha lan, üçü de mi tim? Oğlum. Bak oğlum vurma oğlum vurma lan oğlum vurma oğlum. Arkadaşlar 3 kişilik time denk geldik.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Adamların amacı zaten bunlar nasıl bir insan ya Allah'ım. Neyse arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.